Bu sabah sarsıldı. Bunu kimse beklemiyordu. Hayranlar çıldırıyor ve bu haberi size özel olarak getireceğiz. Hadi haberlere geçelim. Trabzonspor bu sezon büyük bir çalkantı yaşıyor. Koridorlarında galibiyet alamayan ekip, geçtiğimiz günlerde teknik direktör Abdullah Avcı'ya veda etmek zorunda kaldı. Şimdi de kupa mağlubiyeti ve Orhan Akın istifasının ardından takım yönetimi, takımı zafere taşıyacak yeni bir lider aramaya karar verdi. Ve hedefte olan herhangi bir teknik direktör değil, asıl hedef, kariyerinde şimdiden büyük zaferler kazanmış olan Sergen Yalçın'dan başkası değil. Trabzonspor yönetimi, resmi bir pozisyon teklif etmek için teknik direktörle hemen temasa geçecek. O arada hafta sonuna kadar bu planlar gerçekleşmezse, Kasımpaşa maçında takımın başında İhsan Gündüz Derelioğlu olacak. Herkes takımın başında yeni bir teknik direktörle nasıl bir performans gösterdiğini görmek için sabırsızlanıyor. Sergen Yalçın bu sezon Trabzonspor'un geri dönüşünün anahtarı olacak mı? Beklentiler yüksek. Ağı Torcedor. Sizce yeni Trabzonspor öğretmeni kim olacak? Çok önemli olan görüşlerinizi yorumlara yazın ve buralarda Trabzonspor'a özel hiçbir haberi kaçırmamak için takipte kalın.